Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa topunda yeni videomuza başlıyoruz. Ligden düştük. Reis en son düştük. Şu anda ikinci ligdeyiz. Neredeyse oradan düşeceğiz. Kaç gün var? 4 gün. Bu arada gördüğünüz gibi kafa topu 3 katı puan normalde 15 zümrütken zam yapmış 75. Ya kardeşim enflasyon bu kadar hızlı yükselmiyor ki kardeşim, bu nedir ya? 15 olsun 30 olsun 75 nedir kardeşim? Ben bu oyunu artık bırakmaya karar verdim. Yeni bir tane oyun bulacağım. Çok güzel bir oyun seçeceğim size inşallah. Onu atmaya başlayacağım. Çünkü bu artık para tuzağına dönmüş durumda. Bir maç yapayım görün. Ona göre yavaş yavaş bu kafa topundan da o zamanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Her şeye zam yap. Herkese her şeye zam geliyor da ya mübarek elektriğe gelen zam kadar zam yap yani.
Sercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Hadi bakalım.
Ve karşılaşma başladı.
Vay canına. Bomba yaptı. Vurdum ama.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Vay kerkeniz.
Kafasıyla vurdu.
Seni kerkenez. 1-1.
İşte gol. Oyuncumuz geçti.
Vay beni dondurdun ha.
Mükemmel bir gol.
Seni patates edeceğim demiştim ben. Öküz başı.
Skor 2-1.
Vay.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şansını kafayla denedi.
Of. Çok tehlikeli tuttu. Çok tehlikeli tuttu. 2-2 oldu. Hadi bakalım.
Güzel şut.
Çok.
Kez kafayla gol yaptı. Bundan büyük kafa süper gücü geldi. Rakibini şaşırtan ve gol.
Şimdiki golü. Vay. Ben de çift gole bastım. Esedullah Yılmaz için attım. Kıbrıs'tan Esedullah.
Tam 90'a taktı.
Esedullah için çift golü attım. Bir tane daha atarım. Vay kerkene.
Adeta
5-5. Bir tane de Onur Bas için bir bombalı gol attım. Patladı kafasında. Vay uyanık. <laughs>
Kalesini gole kapadı.
6-5 oldu. 6-6 oldu.
Bu maçın sonucunu son saniye
Çat. Oo, nasıl tuttu lan onu?
İyi bir vuruş
O nasıl tuttu lan onu? Ulan, ulan bizim kare. Aa, bizde de bal var. Bizde de bal var. Bizde de bal var ama smaç yaptım. 7-6 oldu. Bizim oyun videolarımız hep sürekli yorum yapan bir kardeşin nicki var ama o aklıma gelmedi. İlkçiler kimse ilkçiler için atıyorum bak. Bu golü ilkçiler için atıyorum. İyi izleyin.
Kafa vuruşu.
Acı çektirerek atacağım. İlk yorum yapanlara, ilkçilere bir gol.
Gol!
8-8 oldu reis.
Saniye golü çift gol.
Çift gole bastım.
Kale devasa oldu.
Kaleyi büyüttüm. Kendi kaleme attım.
Değil.
9-8, 9-9, son 3 saniye. Son 3 saniye 9-9 bitti. Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç?
Çift güçler yenişemedi ve iki oyuncu da bir puan aldı.
Mükemmel bir maçtı gerçekten. Kaliteli bir maçtı. Ama dediğim gibi kafa topu çok zam yapmış arkadaşlar. Yani ücretsiz oynamanı neredeyse bitirmiş durumda. O yüzden daha güzel bir oyun bulacağım size. Böyle çok atraksiyonlu ve keyifli. Böyle bir 20 dakika 15 dakika çekeceğim. Pato.
Oyuncular yerlerini aldı.
Pato.
Maç başlıyor.
Oo, şampiyon. Çok tehlikeli bir maça denk geldiniz reis.
Top yüksek, çok hızlı bir gol.
Pato golü nasıl attın oğlum? İnternet kesilmiş. Baba Pato'nun.
Klas mükemmel bir kafa golü.
Oğlum hilesini mi buldunuz lan?
Meşeyi yuvarlak direğe takıldı.
Görmeden gol yiyoruz biz burada.
İyi vurursa gol olur. Bir kafa ve
Pato kardeş şampiyon. Bu pantolon sana da verecek reis.
şansını üst taraftan deniyor. Akıl dolu bir fark açıldı.
4-0. Vay kerkeniz.
Süper güçler hala durumu kurtarabilir. Çivi gibi çaktı. Maç bol gollü başladı.
5-0. Ulan Pato, ulan Pato.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Ulan Pato.
Fark hala kapanabilir. Rakibinin altından gol peşinde.
Oo, çok tehlikeli bir oyuncu bu. Çok balık ayrıca.
Direğe çarptı.
Çok da balık.
Havadan vurdu. Oyuncuların süper güçleri hala mükemmel bir gol.
Çok balık. Çaktım 5-1. Buradan alırsam
Üstten gol peşinde. Kafa vuruşu geldi.
Pato.
Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Pato. Çok uzun. Üzerime geldi.
Maçı neredeyse koparttı.
Pato. Daniel Pato.
Kafayla attı. Gol çift kafa aniden büyük kafa kullandı.
Çat. 6-3, 30 saniye kaldı.
Hoca
O da kullandı. O da kullandı.
maçın son 30 saniyesi.
O da kullandı. Da o 7-4.
Gol geldi bomba. Ve küçük kale
Kaleye küçülttü ama yine attım. 7-5 oldu.
Havadan
7-5.
kafayla topu uzaklaştırdı.
8-5. 8-5.
Tribünler büyük kaleyle hayatının en kolay golünü top ateşlendi.
8-5.
Bunu da kurtar. Bomba özel gücü kullanıldı.
<laughs> Pato 9-5.
Son 10 saniye. Büyük kafa süper gücü geldi.
Güzel. Çok tehlikeli bir oyuncu ha.
Gol peşinde. İyi kurtardı.
Vay kerkenez.
Bu şut gol olmalıydı.
Seni.
Adeta gole kalesini kapattı ve maç bitti.
Güzel oynadı. Bizi patates etti. Tebrikler Pato.
Reis.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.